Başkan hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Geçmiyor boğazımda.
Ne geçmiyor anlamadım.
Ne ekmek ne de bir yudum su.
Ya sen bir rahat olsana. Güven şu kardeşine. İyice karalar bağladın ya.
Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın?
Var ya, duyan da kötü bir şey yaptım sanacak he. Köşeyi döneceğiz diyorum sana. Niye dinlemiyorsun sen beni ya?
Onca işin gücün üzerine bir de bu.
Ya yapma Allah aşkına. At şu ölü toprağın üzerinden artık. Bak her şeyi hallettim ben. Yozgat'ta 10 numara bir arsa ayarladım. Orada inciri yetiştireceğiz. Arsanın hemen karşısına da bir dükkan açtım. Orada da tak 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 satacağız. Tabelayı bile ayarladım ya. İlyas'ın incirleri. Nasıl ama?
Heves
Oho. Heves olarak mı bakıyorsun sen bu işe? Cık, yok biz seninle yapamayacağız ya. Ben gidiyorum aga.
kalsaydım.
Yok başkan, ben gideyim. Ajdar'la Çikitamuz işine girerim daha iyi.
İncirler olana kadar.